Ve bunların yazılı hale gelip topluma ulaştırılması, bir yandan topluma bir yandan da ilgililere, yetkililere ulaştırılması gerekiyor. Bunun için de bir kişi, iki kişi tek başına bir şey yapamıyor. Onun için ekip olmak önemli. Bir de hani bir araya geldiğimiz zaman karşılıklı konuşmadan ortaya çıkacak yeni güzellikler var. Tek başımıza bir şeyler düşünebiliyoruz. Bir araya geldiğimiz zaman birbirimizden etkilenerek yeni yeni şeyler düşünmeye başlıyoruz. İlham alıyoruz birbirimizden. Onun için daha sık görüşmek gerekiyor. Yani her hafta keşke gelse bütün arkadaşlar ama her hafta olmasa da iki haftada bir gelin, üç haftada bir gelin, böyle aylarca, yıllarca uzak kalmayı ben çok doğru bulmuyorum. Bu sayının artması lazım. Mevcutların daha sık görüşmesi lazım.
Evet hocam.
Hatta bir teklif olarak da şunu söyleyeyim. Gençleri buna entegre etmek, genç bir aşı yapmak lazım.
Bu cuma günleri zaten cuma başkanımızdan dolayı cuma günleri yapıyorduk. Şimdi de cumartesi, <laughs> cuma akşam, cumartesi öğleden sonraları olsa bütün büyük şehirlerde e, genelde cumartesileri öğleden sonra bu bir tekliftir sadece.
Cumartesi günü sabah veya cumartesi öğlenden sonra, yani gündüz olursa böyle bir teklif var.
Öğleden sonra. Saat iki.
Ben bilmiyorum tabii uygun olur mu olmaz mı?
Mesela şöyle hocam yaptık. Sonra İlim Yayma Vakfı kuruldu, onlar da yaptılar. Şu anda hali hazırda Türkiye Yazarlar Birliği, e, Memur Sen ve İlim Yayma'da e, rutin e, haftada bir program yapılıyor.
Şanlıurfa.
Ha? Açık, açık, genişletin.
Geriye geriye.
Ha.
Ha, bak.
Öncelikle Profesör namzeti Doçent Doktor Mahmut Kaya hocamıza bugüne kadar Türkiye Yazarlar Birliği Şanlıurfa Şubemizin yükünü kaldırdığı için bir üye olarak ve bir kurucu başkan olarak teşekkür ediyorum. Yönetimde kendisine eşlik eden, yükü paylaşan arkadaşlarımızdan Allah razı olsun. Yazarlar Birliği'nde yönetim işleri bulunan arkadaşlarla idare ediliyor. Toplantılara katılan, çalışmalara katılan, işin ucundan tutan, gelip Yazarlar Birliği şubede oturup bir çay içen yazar arkadaşımızın dahi yönetsel erki var, yönetsel katılımı var. Burada Yazarlar Birliği'nde yönetim, devir teslim böyle adaylıkla, aday adaylığından olmuyor. Yazarlar Birliği parti değil, Yazarlar Birliği sendika değil. Yazarlar Birliği yazarlarımızın bir araya geldiği, toplumumuza manevi katkı sunan, kültürel katkı sunan insanların buluşup istişare yaptığı, birbirinden ilham aldığı bir mekan. Yazarlar Birliği'mizin Urfa'ya ışığının yansıması için bütün yazar arkadaşlarımızın gayretini biz burada bir araya getiriyoruz. Bugün bir kongre yaptık. Yazarlar Birliği'miz Şanlıurfa Şubesi Bir yıl sonra yirmi beş yılını dolduruyor. Çeyrek asır. iki bin yılında kurmuştuk. Bugün yirmi dört yaşında. Çeyrek asır az bir zaman değil bir dernek için, bir dernek şubesi için. Yazarlarımız kendileri aralarında istişare etmişler. Kurucu başkanları olarak tekrar nöbeti bana getirdiler. Ben kendim bu işe de aday olmadım. Zaten bizim Yazarlar Birliği'nin şubemizin geleneğinde böyle bir aday olmak, yarışmak yok. Arkadaşlar, yazar arkadaşlar aralarında istişare ediyorlar. Bunu kim yapsın? Mahmut Kaya başkanımız yapsın diyorlar, kardeşimiz yapsın diyorlar. Mahmut Kaya yapıyor. Cuma Ağaç kardeşimiz yapsın diyorlar. Cuma Ağaç yapıyor. Bu şekilde e, nöbetleşe e, görevleri yürütüyoruz. Ne diyor rahmetli Necip Fazıl üstadımız? Hamallık ki sonunda ne rütbe var ne de mal. Bu öyle bir yük. Bunu taşıyan arkadaşlarımızın hepsine ben teşekkür ediyorum. Bugüne kadar güzel faaliyetler yapılmıştır. Hatta önceki yönetimde bulunan arkadaşlarımızdan da yine yeni yönetimimizde e, yazar arkadaşlarımız var. E, o arkadaşlarımızla birlikte yeni katılan arkadaşlarımız da var tabii. Yeni katılan arkadaşlarımız ve önceden yönetim yapan arkadaşlarımızla birlikte inşallah ve bütün aktif yazarlarımızın katılımıyla e, yeni dönemde e, tabii ki daha yeni şeyler, daha büyük şeyler yapmayı e, kafamıza koymuşuz ve Allah'ın izniyle, Allah'ın yardımıyla, arkadaşlarımızla da gayretiyle yeni şeyler ve daha büyük şeyler yapacağız.
Türkiye Yazarlar Birliği Şanlıurfa Şubemizin bugün olan kongresini yaptık. Ee, yaklaşık olarak dört yıldır başkanlık görevini yürütmekteydim. Ee, bu dört yıllık süreden sonra başkanlığı, bayrağı Cuma Ağaç Başkanımıza devrettik. Ee, bu süreçte şehrimizde çeşitli yerel kuruluşlarla programlar yaptık. Kültürümüzün, sanatımızın, şiirimizin tanıtılması adına, şairlerimizin tanıtılması adına, kitabın sevdirilmesi, okumanın sevdirilmesi adına bir takım faaliyetler yaptık. Bu faaliyetleri yönetim kurulu üyelerimiz Vehbi Uzundağ, Ömer Sabuncu, Ömer Faruk Kazancı ve Mehmet Nuri Şanda olmak üzere diğer üyelerimizle birlikte gerçekleştirdik. Güzel bir dört yıllık dönem geçirdik. Şimdi biraz daha hızlı gitmek için, biraz daha tazelenmek için biz dinlenmeye geçeceğiz. Yeni ekibimiz, yeni başkanlarımız inşallah bu faaliyetleri devam ettirecektir.